Dostlar, aracımız iki bin on üç model. Bu aracın kaporta, boya ve mekanik ekspertizi yapıyoruz. Değerli dostlar, aracımızın kaporta boyasını inceledik. Evet ustam, aracımızın kaporta boya bölümünü anlatır mısın?
Aracımızın orijinalde mikron değerleri biraz yüksek çıkıyor. Ama şasemiz, kulemiz herhangi bir sıkıntısı yok. Kaputumuz orijinal. Çamurluğumuz orijinal. Kapımız orijinal. Tavanımız orijinal. Kapımız orijinal. Çamurluğumuz orijinal. Bagaj kapağımızın içinde de şu bölümde lokal bir çalışma yapılmış, boyanmış. Bagaj kapağımızın dışında da lokal boyamız var. Çamurluğumuz orijinal, kapımız orijinal ama boyasız düzelme işlemi yapılmış bu bölümde. Kapımız orijinal, çamurluğumuz orijinal ama kaba rötuşlar var araçta.